Başkanımız burada. Başkanımıza teşekkür ettim mi?
Üstüme düşmeyince,
Atakan başkanımız gelmiş. Perpa Başkanı.
Halil abi şey yaptım.
sen
Hı?
Halil abi teşekkür ettim.
beni sarmayınca, söz
Tamam. Bu nereden sökülüyor ki?
Ben sigara içeceğim ya.
yalan
Bu
Adam şimdi
yalan
nereden sökülüyor?
üçüncü okuyor. Ha?
olur.
Nereden sökülüyor? Ha.
Ben seni
Bundan sonra sen oku sigara, sigara doyursan.
Aslan abi çağır.
sarmayınca gün
Çağıracağım da size.
Çağır çağır.
yalan yalan olur, tüm yalan yalan olur, söz yalan yalan olur.
Şimdi çağır.
Döş döşe gelmeyince, baş başa olmayınca, sen beni sevmeyince, söz yalan yalan olur.
Onu diyorum.
Ben seni sarmayınca, gün yalan yalan olur, tüm yalan yalan olur, söz yalan yalan olur. Can cana olmayınca, can cana yanmayınca, sen beni sarmayınca, söz yalan yalan olur. Ben seni sarmayınca, gün yalan yalan olur, tüm yalan yalan olur, söz yalan yalan olur. Aşk deyip gelmeyince, koynuna girmeyince, kol belde olmayınca, söz yalan yalan olur. Ben seni sarmayınca, gün yalan yalan olur, tüm yalan yalan olur, söz yalan yalan olur. Sarılıp da sevmeyince, aşık halim gülmeyince, o dil dilde olmayınca, söz yalan yalan olur. Ben seni sarmayınca, gün yalan yalan olur, tüm yalan yalan olur, söz yalan yalan olur. Hey. Çok teşekkür ederim.
Var olun, var olun. Sağ olun kardeşim. Üç tamam.
Ali Bey'e çok teşekkür ederiz. Bunun eşliğinde de Aslan Seymen Bey'i çağırmak istiyorum. Aslan Bey, sizi bekliyoruz.
Çanta, çanta koyulur mu ya?
Seyyar telefon çalışıyor.
Gelip bu.
Seyyar çalışıyor o Evet.
Gelir gelmez beni çağırdılar ya. Şimdi biraz azlı kız ama kıymetli şairler.
Şaşırtalım dedik. Şaşırtalım dedik.
<laughs> Yani şiir kalabalık biliyorsunuz.
Yeni gelen çorbasını içer.
Bir kişiye bile şiir yok. Sen geldin mi? Burada mısın? <laughs> Ahmet abi mi yoksa ben?
Hepsi sizden güzel. Hepsi sizden güzel.
otuz üç kurşun. otuz üç kurşun.
otuz üç kurşun aynen.
Şaşırırsak yani şey yapmak <laughs> biraz.
Destek yerden olur.
Erhan Bey konuşma peşin
otuz üç kurşunda tabii onun hikayesi de var. Sen onu biliyorsun. Değil mi? Adamların pasaportları yok diye <laughs> kurşuna dizmişler adamları. <laughs> Nasıl başlıyordu şair otuz üç kurşun?
Varamaz elim. Varamaz elim. Ayvasının narına.
O, o otuz üç kurşun değil o.
Değil, başka şiir. Bu da Mengene Dağı.
Dur bir dakika. Bu da Mengene Dağı.
O, o şey o ya, o Adı Loşme'de o.
Dur şöyle dur.
Bu da Mengene Dağı'dır. Bu da Mengene Dağı'dır.
Bu dağ Mengene Dağı'dır. Tan yeri atanda Van'da, bu dağ Nemrut yavrusudur. Tan yeri atanda Nemrut'a karşı. Bir yanın çıl tutar Kafkas ufkudur. Bir yanın seccade Acem mülküdür. Doruklarda buzulların salkımı, firari güvercinler su başlarında ve karaca sürüsü keklik takımı. Yiğitlik inkar gelinmez, teke tek dövüşle yenilmediler. Bin yıllardan bu yan, bura uşağı, gel haberi nereden vereyik? Turna sürüsü değil bu, gökte yıldız, burcu değil, otuz üç kurşunlu yürek, otuz üç kan pınarı akmaz, göl olmuş bu dağda. Yokuşun dibinden bir tavşan kalktı, sırtı alaçakır, karnı süt beyaz, garip, iki canlı bir dağ tavşanı, yüreği ağzında öyle zavallı.
Tövbeye getirir insanı, tenhaydı, tenhaydı vakitler, kusursuz, çırılçıplak bir şafaktı. Baktı otuz üçten biri, karnında açlığın ağır boşluğu, saç, sakal bir karış, yakasında bit, baktı, kolları vurulu, cehennem yürekli bir yiğit, bir garip tavşana, bir gerilere, düştü aklına nazlı dilimtası, yastığı altında küsmüş, düştü, Haran Ovası'ndan getirdiği tay, perçemi mavi boncuklu, alnında akıtma, üç topuğu ak, ekşini, hovarda, kıvrak, doğru, serklavi kısrağı, nasıl uçmuşlardı Hozat önünde. Şimdi böyle çaresiz, vefalı, böyle arkasında bir soğuk namlu bulunmayaydı, sığınabilirdi yüceltilere. Bu dağlar, kardeş dağlar, kadrini bilir evelallah, bu eller utandırmaz adamı. Çığ bekleyen boğazların kıyametini, karlı, yumuşacık ihanetini önceden bilen gözleri çaresiz vurulacaktı, buyruk kesindi, gayrı.
Beş
<laughs>
Allah rahmet eylesin.
Fazladan bir ödenmiş vallahi.
Devam edeyim mi?
Şimdi, şimdi Adiloş yok, burada kaldı. Adiloş'la tamamlayalım. Adiloş ve Ahmet Ali'nin yeğeni. Varamaz elim, ayvasına, narına can dayanmazken, kırar boynumu yürürüm. Kurdun kuşun bileceği hal değil, sormayayım hiç la, kara ferman çıka dursun yollara. Yarın bahçesi tarumar, kan eder perçem, olancası bir tutam can, kadasına, belasına sunduğum, elim boş, ayağım pusu, bir ben bileceğim oysa ne afat sevdim, bir de ağzı var, dili yok Diyarbakır kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler, kar yağar bir yandan, savrulur Karacadağ, savrulur Zozan, bak bıyığım buz tuttu, üşüyorum da, zemheri de uzadıkça uzadı, seni baharmışım gibi düşünüyorum, seni Diyarbakır gibi nelere, nelere baskın gelmez ki seni düşünmenin tadı.
Hamravat suyu dondu, Dicle'de dört parmak buz. Biz kuyudan işliyoruz, kaba kacağa, çayı kardan demliyoruz. Anam sır gibi saklar siyatiğini, gel der baharın geçer. Bacım iki canlı ağır, güzel kızdır bilirsin. İlki bu, bir yandan saklı utanır ve korkar bir yandan ölür diye. Bir can daha çoğalacağız bu kış. Bebeğim neremde saklayayım seni, hoş gelir, safa gelir. Ahmet Arif'in yeğeni. Doğdun üç gün aç tuttuk, üç gün meme vermedik sana, Adiloş bebe. Hasta düşmeyesin diye, töremiz böyle diye, saldır şimdi memeye, saldır da büyü. Bunlar engerekler, çiyanlardır. Bunlar aşımıza, ekmeğimize göz koyanlardır. Tanı bunları, tanı da büyü. Bu namustur, künyemize kazılmış. Bu da sabır, ağlardan süzülmüş. Sarıl bunlara, sarıl da büyü, sarıl bunlara, sarıl da büyü. Ahmet Arif böyle diyor.
Aslan, As, ses. Aslan ve Seymen Bey'e çok teşekkür ederiz. İzninizle kızlarımızı almak istiyorum buraya. Erva, Rabia ve Şura. Buyurun. Kim başlayacak? Başla. Başla bakalım.
Bir gece habersiz bize gel.
Öne geç. Geç öne. Öne geçin. Siz de geçin yanıma.
Bir gece habersiz bize gel. Merdivenler gıcırdamasın. Öyle yorgunum ki hiç sorma. Sen halimden anlarsın. Sabahlara kadar oturup konuşalım. Kimse duymasın. Mavi bir gökyüzümüz olsun. Kanatlarımızı dokunarak uçalım. Dostluk dediğin güzel bir kitap. Hava gibi, su gibi, ekmek gibi vazgeçilmez bir tat. Sonuna kadar dayanmak şart. Dostluk dediğin eşsiz bir kitap. Sevmediğin sayfaları varsa atla. Sayfayı kökünden yırtmak şart mı? Anne, ağaç olsan dal olurum anne. Yaprak olurum sana gelirim. Deniz olsan sel olurum anne. Irmak olurum sana gelirim. Bahçe olsan gül olurum anne. Toprak olurum sana gelirim. Güneş olsan yol olurum anne. Bayrak olurum sana gelirim. Taceddin Şimşek.
Kızlarımıza çok teşekkür ederiz. Enerji kattılar bize. Çok mutlu olduk. Bunun eşliğinde de Savaş Koç Beyefendi'yi davet etmek istiyorum Simyager.
Teşekkürler. Az ama öz güzel insanlar. Hepinize selamlar olsun. Ben simyagerim. Simyager, evet. Hasan Basri Bey'i biraz sonra anons edeceğim. Hazır ol. Necip Fazıl'dan Kaldırımları okuyayım. Necip Fazıl, Kurtuluş Savaşı sonrası Fransa'ya e, gelişmişliği nasıl becerebiliriz, neler yapabiliriz şeklinde gönderilen bir grup talebeden biri. Ama Fransa'ya gittiği zaman bir bakıyor ki herkes yiyor, içiyor, keyfinde. Yani hiç kimsenin öyle ilimle, bilimle ilgisi yok maalesef. Bu da önce garipsiyor ama sonra onlara uyuyor ve kumara alışıyor. Varını, yoğunu, gelen bursları falan hepsini kumarda yiyor. <laughs> otuzlu yaşlara kadar e, tam bir sefahat alemi. E, sonra İstanbul'a dönünce işte bir şekilde borç harç, e, bir tarikata giriyor <laughs> Ali Beyciğim. Hasan Basri Bey'in tarikatı değil ama yani. <laughs> Ondan sonra da değişiyor yani. Biraz daha değişik şiirler yazıyor.
Bazılarının yolunu çektik diyor.
Ama maalesef. O arada Kaldırımlar şiirini işte sefahat alemindeyken Paris'te yazıyor. Ee, korku, ölüm, yalnızlık duygusu içerisinde. Tabii gurbete gidince insan değil mi bir başka hislere dalar. Çilekeş yalnızların anası diyor kaldırımlar için mesela. Ve kaldırımlara sığınıyor. Ee, bu kaldırımlar şiiri mistik ve metafizik e, çeşidi deniliyor. Yani gerçekten edebiyat tarihimize damga vurmuş şiirlerden biridir. Sokaktayım diyor Necip Fazıl, böyle başlıyor. Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki, sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum.
Şimdi burada bir ara vereyim, bakın. Geceleri hele yağmurlu, sisli, puslu zamanlarda yalnız yürüyorsanız ki eski İstanbul'u bir de e, hayal edin. Lambalar tek tük böyle, hani e, aydınlık, karanlık. Oradaki damdaki bacaları adam mı sandın diye hatta türkülerimiz vardır yani. <laughs> Birçok gölge ve karaltı insan gibi görünür yani. Hele yalnızken. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, biri de serseri kaldırımlar. İçimde damla damla bir korku birikiyor. Sanıyorum her köşe başını sarmış devler. Üstüme camlarını hep simsiyah dikiyor. Gözüne mil çekilmiş ama gibi evler. Kaldırımlar. Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi. İçimde yaşanmış bir insandır. Duyulur ses kesilince sesi. İçimde kıvrılan bir lisandır. Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta. Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğum. Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta. Bu karanlık sokakta bitmesin yolculuğum. Ben gideyim, yol gitsin. Ben gideyim, yol gitsin. İki yanımda aksın bir sel gibi fenerler. Tak, tak, ayak sesimi aç köpekler işitsin. Yolumun zafer takı, gölgeden taş kemerler. Ne sabahı göreyim, ne de sabah görüneyim. Gündüzler, gündüzler sana kalsın. Verin bana karanlıkları. Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim. Örtün, örtün üstüme örtün serin karanlıkları. Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya, alsa buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi, dalıp sokaklar kadar esrarlı bir uykuya, ölse kaldırımların kaldırır kara sevdalı eşi. Kaldırımlar, çilekeş yalnızların annesi. Kaldırımlar, içimde yaşanmış bir insandır. Kaldırımlar, duyulur ses kesilince sesi. Kaldırımlar, içimde kıvrılan bir lisandır diyor Necip Fazıl Kısakürek.
Ben Erzincanlıyım. Dört aylıkken gelmişiz Beşiktaş'a. Erzincan'ı görmedim yani. Hiç bir vesile olup da gidemedim. Ama pazara gittim. Rize <laughs> pazara gittim. Pazarın da belediye başkanı Başar Telatar vardı. Çok muhterem, çok sevdiğim bir insan. Ee, niye bundan bahsettim? Çünkü aramızda bir pazarlı şair var. Evet, Hasan Basri yeni kurtulmuş. Onu davet ediyorum ben. Buyurun. İsterseniz sizin okuduğunuz şiiri sonra bir de ben okuyabilirim. <laughs> Buyurun.
Aslında bugün okumayacaktım ama Savaş Bey'i e, kıramayacağım. Şimdi e, hep hep e, anısını anlatır. Ben de bir gün anımızı anlatayım. İş dergaha girdi. Necip Fazıl'dan dolayı dergaha girdi de. Bir gün benim de yolum dergahta kesişti. E, iki kişi arasında e, dergaha girdik. Birbirimizi pazarlayacağız yani hani bir vesileyle. E, diğer arkadaş çok muhterem bir arkadaş. Allah rahmet eylesin. Hızlı yaşadı, genç öldü. E, esrar kullanıcısı, e, yalan, zebil, e, kumar öm için. Ya dedi işte arkadaş geldi, e, sen bize hiç tövbeye gelmedin. Ya Allah'ım yarabbim dedim. Yani tövbeye gelmedim. Ulan Allah mısınız, peygamber misiniz? Ben sizin neyinize tövbeye geleceğim ya? Yani tövbeye, ondan sonra zaten nefret ettim, gitmedim. Ee, isyan şiiri doğdu. İsyan okuyacağım. Her şey yine aynı. Sömürülen insanlar, çalınan hayatlar, amaçsız çocuklar. Her şey yine aynı. Çekilen yine sefalet. Sıkınca yumruğu beklemek yine aynı. Caddedeki üç beş serseriyi. Sıkıldı yumruklar. Söylenecek söz yok artık. Artık beklemek yok. Her şey farklı şimdi. Ama maalesef değil. Keşke olsaydı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür, teşekkür ederiz. Bunun eşliğinde de Ümit Tükenmez Beyefendi'yi davet etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Herkese merhabalar. Ee, yeni çıkan kitabımdan iki tane şiir okuyacağım. İlk şiirimin adı Hayat Yolculuğu.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hayat yolculuğum. Hep zengin olsaydım, fakirliği nereden bilecektim? Aşklarım hüsran olmasa, hicranı nereden öğrenecektim? Hiç hata yapmasaydım, hakikati nasıl görecektim? Feleğin çemberinden geçmesem, kelimeleri nasıl dizecektim? Kelimeleri nasıl dizecektim? Teşekkür ederim. İkinci şiirime geçmeden önce kısaca şiirimin ilhamını anlatacağım. Malum iki senedir zalim ülke, mazlum ülkeyi yerle bir etti. Kadın, çocuk, yaşlı, bebek demeden. Yani bu tabii e, ülkemizde de belli bir kesimin davası olarak görülse de aslında bu insani bir dram. E, bizler de e, yazar çizer olarak yani dini, dili, ırkı ne olursa olsun mazlumun yanında olmamız gerektiğine inanıyorum. Ben de bir gün son dakika haberlerinde bir fotoğraf gördüm. Kış aylarıydı. Bir tane çocuk e, teneke, tenekede ateş yakmışlar. Çocuk tenekede ellerini ısıtıyor ama üstü başı kış günü bir kazak, yalın ayak, yerler çamur, her yer yıkılmış, dökülmüş, bombalanmış. Tabii ben de buradan e, hüzünlendim, bir ilham alarak birkaç satır karaladım. Kahreden Fotoğraf isimli şiirimi umarım beğenirsiniz.
Yok, beğenmeyiz. O beğenilmez ki. Manzara kötü. Acırız, üzülürüz ama dinleriz.
Tabii, tabii, tabii doğru, haklısınız.
Evet.
Gerçekten insani bir dram. İnşallah düzelir yani diyelim, ne diyelim yani. Kahreden fotoğraf. Bir fotoğraf gördüm ki görmez olsaydım, kuytu köşelerde gizlice ağlamaz olsaydım. Hep gözlerimin önünde gitmiyor ki bir türlü, uykularım paramparça, kabuslar bin bir türlü. Dertliyim sanırdım o fotoğrafı görmeden önce, ne az şükrediyormuşum meğer o andan önce. Fotoğrafta bir çocuk, ne üstte var ne başta, kurtarın beni diyor gözlerindeki bakışta. Ateşin başında ısıtıyor minicik ellerini, Allah teselli eder ancak titreyen yüreğini. Kimseler yok yanında, belki de ailesi ölmüş, belli ki bu yaşında tarifsiz acılar görmüş. El bebek gül bebekken dünyada yaşıtları, hiç insanlığa sığar mı onun yaşadıkları?
Bir yardım eli bekliyor çaresizlik içinde, boşu boşuna bekliyor, gelmez nihayetinde. Çünkü insanlar uyutulmuş çeşitli algılarla, merhametliler baş edemiyor vicdansızlarla. Arka planda dümdüz olmuş, yıkılmış şehir, ölüm sessizliği var gibi sanki hayalet şehir. Belki de o fotoğraf son anlarıydı çocuğun, meleklerin kollarında cennete yolculuğu, cennete yolculuğu.
Üzülerek alkışlıyorum. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Yani
Acılar alkışlanmaz ama.
evet, tabii ki siz, tabii ki acılar üzüyor bizi, hüzünlendiriyor. Ama sonuçta bizler de elimiz kalem kağıt, kalem tuttuğu için bir şeyler yapmalıyız, bir şeyler yazmalıyız. Şiir de yani hep aşk, ayrılık, ihanet hep böyle değil tabii. Bir de madalyonun öteki yüzü var. Yani böyle. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederiz. Elinize, kaleminize sağlık. Başarılarınızın devamını diliyoruz inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi, çok beğendim. Bunun eşliğinde de küçük bir kardeşimiz var. Mehmet Eren, Halil Erdem Bey'in oğlu. Davet etmek istiyorum. Aldım. Şöyle geç, buraya geç. Hı hı.
Başla.
Okuyabilirsin.
Ülkemin güzellikleri, gökyüzü mavi, toprağım bereket, dağlarım yükselir, özgürlükle elbet. Denizler dalgalanır, rüzgar eser, ülkemin sevgisi kalpte büyür her sefer. Bahçede çocuk sesleri, türkülerimiz, bayrağında gök kırmızı beyaz çizgimiz, şehirlerimde tarih, köylerde huzur, ülkemi seviyorum, bu sevda sonsuzdur.
Çok teşekkür ederiz. Bunun eşliğinde de Saadet Kılıç Aslan hanımefendiyi davet etmek istiyorum.
İyi akşamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Ben şafaklarda ağlamayı severim. Ben şafaklarda ağlamayı severim. Yağmur yağarken kimse anlatmasın diye sessizce karanlıklara gömerim hüzünlerimi. Gece saklarım kadehimdeki son yudum içkiyi, yalnızlığıma bir türkü de söylerim, damardan şöyle bil. Kimselere önce ben hep uyanırdım erkenden, saat çeyrek kala beşe.
Rüyalarımda kim bilir kim? Benim aklıma sen düşersin, ilk seni öperim, alev alır dudakların, nemli dudakların yanar. Ben şafaklarda ağlamayı severim, en eski urbalarımı giyerim üstüme. Kimseler tanımasın beni, görmesin güneş ağladığımı, bulutlarla köşe kapmaca oynarken düşerim birden ıslak çayırlara. Sevgisizliğime çiğ yanar örter üstümü. Serçeler dolaşır etrafımda, hani dilleri olsa ya soracaklar ne oldu diye. İlk seni ben uyandırırım. Geceden kalma terim damlalar düşer alnıma. Teşekkür ediyorum.